Köprü ekleme. Başka bir dosyadaki veya web sayfasındaki ilgili bilgilere hızlı erişim sağlamak için çalışma sayfası hücresine köprü ekleyebilirsiniz. Köprü, tıkladığınızda başka bir sayfayı veya dosyayı açan bir belge bağlantısıdır. Hedef çoğunlukla başka bir web sayfasıdır. Ancak aynı zamanda resim, e-posta adresi veya program da olabilir. Köprünün kendisi de bir metin veya bir resim olabilir. Köprü içeren bir metni veya resmi işaretlediğinizde işaretçi el şekline dönüşerek metni veya resmi tıklayabileceğinizi gösterir. Çalışma sayfasında bir hücrede köprü oluşturmak için hücreyi tıklayın. Köprü komutunu sağ tuş komutu içinde veya ekle sekmesinde bulabilirsiniz. Köprü düğmesine tıkladığınızda köprü ekle iletişim kutusu açılır. Bağla kategorisi içinde eklenecek bağlantının türünü seçebilirsiniz. Eğer bir bilgisayarda bulunan bir dosyaya veya bir internet sayfasına bağlantı kurmak istiyorsanız, var olan dosya veya web sayfası düğmesine tıklamalısınız. Çalışma kitabı içindeki bir sayfaya bağlantı kurmak için bu belgeye yerleştir düğmesine tıklayabilirsiniz. Köprüye tıklandığında yeni bir çalışma sayfası oluşturmak isterseniz, yeni belge oluştur düğmesine tıklayın. Eğer köprüye tıkladığınızda belirlediğiniz bir e-posta adresine ileti göndermek istiyorsanız, e-posta adresi düğmesine tıklamalısınız. İşaretçiyi köprü üzerine getirdiğinizde açıklama görüntülemek için ekran ipucu düğmesine tıklayın. Ekran ipucu metin kutusuna istediğiniz metni yazın ve sonra tamam düğmesini tıklayın. Köprüye tıkladığınızda seçilen web sayfası tarayıcıda görüntülenir.